Abi videoya başlayamadım. Çok atraksiyonlu bir oyun oldu. Bugün sizlerle beraber Reyna karakteri oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak diyor.
Cypher sen değişerek.
Yok tamam. Açılabilirsin birim. Geç kanka şuraya. Saldım bir de sana.
Var var.
B'de B'de sprey attı. Kalabalık.
Top mid var.
Nice. Nice.
Yok, A girmedi henüz.
Top mid bir. Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o gelsin ya, bırak. Entry arıyor.
B kör attı. B'yi kırıyor.
A da var. A beyler.
Fake fake.
A girdi mi?
Girdi girdi.
O da memnun pişler ya.
Beraber oynayın. Kapı yanında adam.
Gözlerini kapatalım.
Sağ seç dikkat.
Orada. Bir düşman kaldı.
Çıktı lan. Atlasaydın kanka keşke, adamlar çıkıyorlar.
Çıktı mı de çıktı adam. Short koştu. Short girdi. Silah değiştirdi, en az iki short var.
Heaven çıkacak biri.
Heaven çıkan öldü. Bir tane daha short olması lazım.
Mid'e dön, mid'e dön, mid'e dönün.
Spike short'ta.
O, o, bir tane kaçtı.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Sanki City'de ne yapıyorlar?
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Lan altımdayım.
Nice.
Spike yerleştirildi.
Backside bir var. Bir gördüm.
Buz yaptılar, buz yaptılar.
Ya abi bu. Bir tane top mid var hala. Cypher dikkat et.
iki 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 orada. O da oradaydı.
T P'lendi.
Sana bir yere bak.
Helal.
Mid gidip.
Mid geçebilirim birim.
Counter yapamazlar.
Mid çıktı, mid çıktı, mid çıktı.
Arkaladık mıydı? Zorlama, zorlama.
Bloklama.
Smoke'tan çıktı.
A koşuyor, bir A var.
Kaldırayım mı? Gerek var mı?
Hemen short.
Sonraki el kaldırayım.
Kaldır kanka.
So sağda şu. Ya şu sağ tara kanka, şu sağa bak. Sağda adam var. Nice.
Mid çıktı bir.
Spike, spike bende.
Bir de var orada kalabalık.
Trap'imde biri gördüm.
Mid sana gelemez Jet.
Can var mı?
Mid'de biri. İkisi.
Oha be kanka. Bir de geliyor.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Hemen al. Bozdu bozdu.
Körüm var, bekle.
Heaven altı biri, Heaven altı.
Bir tane daha var orada.
Çözemedim.
Abi ya orada Sage'e gitmesem alıyormuşum eli ya.
B koşacak.
Ya senin şansına. İki tane var orada. O da orada.
Lan nasıl vuramadım? Orada smoke.
Önünde Jet, önünde. Tara tara.
Biliyorum da kanka taramak istedim ben çıkar diye ya.
Aşağı bende.
Yukarı bakıyorum.
Çık çık çık.
Ne orada?
Nice oğlum bu işte be.
Ulan birim.
Short geçer mi? Short oynayacak ben. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Geliyor, geçiyor.
Sağ sol kanka. Nice. Bravo bravo nice trade bravo.
Overpick atmayın. Sage kırman lazım.
Pardon, spike bendeyim. Kapıyı kırıyor, kapıya baksanıza.
Ben de kapıyı kapıyı.
Birim göster.
Kapı, kapı tarafına bakıyorum. Sal kapıyı. Kapıyı sal.
Bir düşman kaldı.
Kapı bir can, bir can.
Short'ta.
Şey Heaven çıktı. Nice oğlum.
Helal sana.
Bloklama.
Yakın var galiba.
Bloklama.
İki sol, iki sol. Smoke, smoke içi, smoke içi, smoke içi. Long'a kaçtı smoke içi.
Low H P.
Long'da biri.
Heaven geldi.
Omen low H P.
Heaven.
Bir tane daha var smoke içi.
Heaven geldi.
Mermi bitti amına.
Heaven, heaven, heaven gel.
Biri long. Long var bir.
Pompalısı var lan.
Long mu?
Aynen. Sağ tarafında bir. Biraz sola geç.
Kanka. Yardır yardır kanka gir.
Short saldı, mid'e geçti.
Oğlum bu nasıl tek yedi lan benden? Sen kaç vurdun ona?
Short var.
Kanka vuramadım ki.
Allah Allah, benim tek sağ kliğim öldü. yüz yirmi altı vurmuş tek sağ klik.
Gözlerini kapatalım.
Bombayı kurmaya oynadık ha. Nice.
Birim short dolaştın, eli aldırdım birim.
Bahçe var.
Bahçe gar.
Bahçede adam.
Yakın smokeçu.
Geldi kanka yak. Nice.
Çok iyisin.
Helal be Reyna. Bravo, eline sağlık kral.
Var mı Heaven?
Aa lan kapıda kapıda kapı. Vermeyin.
Eee bakıyor.
At peşini.
Dur, pompalı pompalı pompalı. Nice, tamam gel gel.
Dön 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 dön.
Nice nice. Bir de açılmış olabilir.
Short aynen aynen.
iki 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 bura. Dön dön dön. A dön.
Bekle, yavaş oyna, yavaş oyna.
A dön.
Short oynasana Reyna. Reyna short oyna abi. Main oyna.
Duvar çekti. B'ye duvar çekti.
Öldü bu.
Neyse girdiniz A'ya.
Short'ları var adamların. Bekle.
Tek o tek. Spike'ı alın. B, A boş.
Arkanda arkanızda.
Main'e geçtim.
Kapalı oynayın. Re Jet çok iyi yerin.
Benim benim. Jet orada.
Heaven. Bir heaven. Bir heaven.
Heaven'a bakıyorsun değil mi arada da?
Bakıyor bakıyor.
Hı hı. Tam tam B'ye basacağım diye öldüm ya.
yüz on dört vurdum Jet'e. Sumo vur vur.
Zamana.
Bomba çözüyor, bomba çözüyor.
Bir tane daha vur.
Nice oğlum.
Helal olsun.
Da tararken çağırın.
Oğlum Jet'i öldürdün mü sen?
Bak.
Algılayamadım.
Bunlar bizim base'den geliyor.
Short oynayın.
Cypher mid'de.
Short var bir, short var bir.
Omen short, Cypher mid.
Lovo adam. Gel gel sayda gel.
Bir Reyna vardı.
Bir düşman kaldı.
The Last B arkasıydı.
Tamam kuralım. Kafa rahat. Can var mı Sage?
Adam koyarak kuruyor am.
Overpick atmayın da kanka. Yalan olmasın en ya. Alalım hemen.
O da can çekti.
Adamın ultisi var.
yüz elli.
Beraber beraber gel. Gel kanka Cypher.
Trap'imi bekleyeceğim. Tamam tamam sakin.
Tamam ben koşuyormuş gibi yapıyorum buraya. Nice. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Elinize sağlık beyler.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum.